Evet arkadaşlar, bugün Undertale iyi sona kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şimdi oyunun zor bir yerlerindeyiz. O yüzden devam edemeyeceğim. Ee, bir şeyler almak istiyorum. on bir H P, yedi defans. yedi defans ben mesela ne yapayım? O bende var. Şey, yirmi iki H P, yirmi beş gold mu? yirmi beş gold fazla değil mi? Değil mi? Değil mi? Tamam, değilmiş. Alalım o zaman. Hmm, çünkü canımızı direkt fullleyecek bizim. Aa, çok fazla yerim var diyor. Bir dakika. Envanterim dolmuş. Ee, şimdi Monster Candy'ye bakayım. Info on H P veriyor. Monster Candy'yi bir yüzleyelim, yiyelim. Spider Donut Info on iki H P veriyor. yirmi. Bir tane alalım, bir tane daha almak ister miyim bilmiyorum. Bir tane daha alalım ya. Alamıyorum. Yine yerim yok. O yüzden ya Spider Donut ya da Nice Cream göndereceğim. Nice Cream'in infosunu alalım. on beş H P. O zaman Spider Donut'ları gönderiyorum. on iki H P. Bir tane var zaten. Spider Donut kalsın bence. İyi olur. Spider Donut. Nice Cream'lerden göndereyim bir tane. yüz diyelim. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir tane daha Nice Cream yiyelim. İki tane alalım. Çünkü can lazım olacak. Tamam. Güzel. seksen iki gold'umuz kaldı ama olsun. Bayağı buradaki her şey şu anda canımızı maxlıyor. Tamam, güzel. Şimdi kaydedelim. Waterfall'da bayağı bir gold kasarız. Ee, Waterfall'da bayağı bir gold kasmak ben istiyorum açıkçası. Şimdi evet, harikulade. Harikulade. Düşündüğüm şey olursa var ya, sevinçten kafayı yerim, çıldırırım. Şimdi boş olan posta kutusu Papyrus'un. <laughs> Diğer postalarla dolup taşansa Sans'ın. Tabii ki de Sans'ın posta kutuları böyle dolar. Sans gerçek hayatta olsa <laughs> posta kutusu böyle donmaz. Evini bulur, gece gelirler evine.
Papyrus. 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 Ne haber Papyrus? Tamam. Şimdi seninle bir savaşa girelim. Bütün saldırılarını geçeceğim senin. Tek de geçerim bu arada. Çok kolay çünkü. Hiç hasar yemeden geçerim hem de. Act, flirt. I can make... I have zero. I can make spaghetti. Bütün şeylerimi karşılıyorsun, standartlarımı. Sadece spagetti yapabiliyorum. Gerçek hayatta da yapabiliyorum aslında. Çok kolay çünkü yapması. Çünkü yapması çok kolay. Ben böyle saçma sapan şeyler yapmak istiyorum çünkü canım çok sıkılıyor. Ee, after the battle diyor bize. Şimdi ben bunu bir mercy'lemek istiyorum. Ben sana saldırmam kardeşim. Karşım. Bu blue ataklarını dodge'layayım mı lan? Dodge'layamıyorum. Bu tam imkansız. Neden yaptın bunu bana? Hayır, neden? Tamam, mavi olduk. You are blue now bro. Tamamdır. Şimdi saldırıları başlıyor. Basit saldırılar yapacak bize sanırım. Yani umarım. Biliyorum ben saldırılarını ya. Basitler. Hop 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 hop. Zıplayalım bakalım. Yani basit saldırılar yapıyor. Sans'ınkiler daha zor. Ve hasar yedim abi, inanamıyorum. Başlarda saçma sapan hasarlar görüyorum hep ya. Sans'ın atakları çok daha zor Papyrus. Papyrus, Sans'ınkiler daha zor. Papyrus, kabul et artık, Sans'ın atakları çok daha zor. Çünkü sen Sans kadar güçlü değilsin. Aa, ya öleceğim ben. <laughs> Niye bu kadar kötü oynamaya başladım ben ya? Abi bir dakika, ben kabul edemem bunu. Çok kötü oynamaya başladım bir anda. Bir dakika, niye bu kadar kötü oynuyorum ben? Bir canım kalmış bir de. <laughs> Hasar yediğim anda şey yap. <laughs> Bir canla. <laughs> Tamam tamam, ikinci denemede geçerim ben bu Papyrus'u. Tek de geçememiş olabilirim. İki de geçerim. Tekincisi çünkü saçma sapan şeyler, bir şeyler oldu işte. Tamam tamam, hadi geçelim geçelim hadi geçelim.
Hadi Papyrus, şimdi saldırılarını yap bakayım. Çok basit, çok basit. Çok basit, çok basit, çok basit. Az daha ölüyordum lan Papyrus, özür dilerim. Arada Papyrus'un saldırıları gözümüz kapalı bir şekilde geçilebilir. Çünkü full aynı belirli saldırılar yapıyor yani. Hangi saldırıların geleceği belli. Random, hiçbir şekilde random saldırı bulundurmuyor. Ne yapacağı belli. O yüzden gözümüz kapalı bir şekilde geçebiliriz. Tabi ezberlemek lazım. Gözü kapalı Papyrus Sans'ı falan geçenler var. Sans'ınki de öyle olduğu için. Düşünsene, gözün kapalı bir şekilde Sans fight'ı geçiyorsun. Gözün kapalı geçiyorsun. Bir de no hit geçersin. Ya gözün kapalı geçebilecek seviyeye geldiysen gözün kapalı no hit geçmelisin yani. Hayır. Ben gözüm açık Papyrus'u normal geçemiyorum. Adamlar gözü kapalı Sans'ı no hit geçiyor. Az önce bu saldırıya öldüm değil mi? Ben geberdim ben bu <laughs> saldırıda. Çok da zor değilmiş. A, öleceğim. Ya abi ne yapayım, bilmiyorum ki saldırılarını ya. Biraz hatırlıyorum ama yani çok da hatırlamıyorum yani. Ama basit saldırılar yapıyormuş. E zaten basit saldırılar yapacak. Papyrus'tan ne bekliyorsun? Hiç saldırı yapmamasını <laughs> bekliyorum. Lütfen yapmasın, çok zor. Bir dakika bir dakika, ben nasıl geçeceğim bunu ya? Çok zor yapıyorsun Papyrus. Ne yapacağım anlamıyorum. Ben bütün saldırılarını ben geçerim de bu saldırı Sans Fight'ta da vardı abi. Çok zor bu saldırı. Biliyorum ben bu saldırıyı. Hop geçtim, tamam. Kolaydı, basitti. Easy peasy'ydi. Tamam, kolay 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 geçerim. Geçer. Geçemedim geçemedim. Tamam geçerim geçerim geçerim. Ha, bir şey daha göndermedi. Gönderecek diyecektim de. Tamam, bu saldırıları yapma Papyrus. Bütün saldırıların bitecek senin Papyrus. Biliyorum ben seni. Tamam, act flirt diyelim.
Ay az daha geberiyordum. Bir dakika, bir dakika. Ya full şey yap. Aha. Süper atan süper atağını yapacaktı da süper atağını e, special özel atağını şu anda bir köpek yediği için e, özel atağını bir köpek yediği için çok havalı normal atağını yapacakmış. Ve ben de tabii ki de bu atağa öleceğim. Çünkü ben benim yani. Benden ne bekliyorsunuz? Ben bir salak olduğum için ve beceriksiz olduğum için <laughs> özel saldırısını yiyen köpeği de attı. Cool dude. Oh my god. Hop, bayağı yukarı zıpladık. Tekrar o kadar zıplayamıyoruz ama keşke zıplayabilsek. Bir anda hızlanacak değil mi? Yeah. Tamam, <laughs> beni yendin diyor. <laughs> Keşke biraz da saldırı yapsaydım ya. Eğlenceliydi saldırıların. <laughs> Tamam, arkadaş olalım dedim. Şimdi e, oyunun asıl kısmı başlıyor. Yukarıdan garip garip sesler geliyor. E, şimdi oyunun asıl kısmı başlıyor. İleri gitmiyorum. Neden? Çünkü Papyrus'la date'e gireceğiz. Gel bakalım gel. <laughs> Çok garip. Neyse şimdi içeri girebilir miyim? Şunu yapmak çok eğlenceli. Bunu böyle uzun bir süre yapınca diyalog çıkıyor böyle yoruldum diye.
Bacaklarımı hissetmiyorum mu ne diyordu? Ama onun için zamanlamayı iyi tutturmak lazım. Hiçbir şekilde durmayacak Papyrus. Ya üf, ben yapamıyorum onu. Onu yapmaya çalıştığımız bir tane gizli bölüm falan da yaparız. Gizemler bölümü. Bu kötü bir bölümmüş. Bakalım. yirmi gold buldum. Harikulade. Son bunları çok şey yapmayacağım. Yes, içeri girelim hadi Papyrus. Bu ne? Senin havalı yatağın. Çok havalı değil mi? Bence de çok havalı. Ee, içinde bakalım. Tamam, gel hadi gel. Start the date. Tamam, date'e başlıyoruz Papyrus'la. Dating start.
Buralar çok sıkıcı ya. Şimdi dört dakikadır hiç konuşmuyorum çünkü çok sıkıldım. Şimdi bu <coughs> Papyrus'un saçma sapan date kısmını geçtikten sonra Undyne'la işimiz olacak. Temmie'nin üniversite masraflarını ödemeden de bitirebiliyoruz iyi sonu aynı şekilde. Fakat ben ödemek istiyorum çünkü ben Temmie'yim. Te Temmie'yim. Temmie'leri severim, kedileri severim. Tamam, şimdi boş yapma Papyrus. Ve lütfen gidelim. Lütfen, lütfen gideyim bak. Evet tamam, bitti date. Hadi bitti bitti bitti. Ha bitti be. Aynen aynen, çok iyi. O kadar hızlı X ve Z tuşuna basıyorum ki yani sese bakın. Bitmiş. Tamam, şimdi bittiğine göre kurtulduk. İnşallah düşündüğüm şey vardır. Varsa çünkü çok sevinirim. Varsa çok bayağı şaşırırım bu arada varsa. Şimdi save alalım hemen. Aa bir dakika, bu Sans'la konuşmam lazım. Tamam, bu Sans'la bir yere gitmemiz lazım. Lan Grillby's'e nasıl geldik şimdi? Herkes Sans'ı sevip sayıp tanıyor. Sans güzel birisi, iyi birisi, iyi kalpli birisi, komik birisi, havlu bir, havli birisi, kızgın bir, güzel bir, neyse, burger istiyorum. Bana şuradan bir bira var. <laughs> Alkolsüz meyve suyu isteyeceğim Grillby's. Ben, ben daha çocuğum. Cool. Havalı dedim kardeşine. Şimdi Sans'ın dediklerini tık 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 diye geçmek istemiyorum. Ee, ketçap ister misin? Evet. Ee, Ee, diyor ki hiç konuşan çiçeği duydun mu? Evet, Flowey. Ya Echo Flower değil ya. Senin anlattığın farklı bir şey. Şimdi e, en son denilen şeyleri tekrar eden çiçekler varmış Waterfall'da. Ama biz e, ama biz bir tane daha konuşan çiçek tanıyoruz. Adı Flowey. Flower the Flowey. Yeah, I'm so Sigma Riz. I feel so Sigma diyen bir çiçek. Ben yalnız ketçaplı burgerimi yiyebilir miyim? Ketçaplı burgerimi yiyeyim. Ketçaplı burger. Sen niye şeye benziyorsun hani içinden fal, fal kurabiyeleri mi neydi? Onlar vardı, onlara benziyorum. Böyle bu garip bir şekli var böyle, içinden kağıt çıkıyor böyle, içinde de fal oluyor böyle. Öyle bir kurabiyeler var, onlara benziyor. Ama turuncusuna. Ama turuncusuna. Yok, söyleyemedim dur. İyi söyleyemedim. İstediğim ses tonu ve komediyle söyleyemedim. Komediye tralalero tralala. Ee, şimdik. Keşke Sans bize de gösterseydi o kester, kestermi, kestirmeyi, hızlıca gelirdik buraya ama işte Sans ışınlandı bu arada, ışınlanabiliyor evet. Düşünsenize ışınlanabiliyorsunuz. Bu kadar. Düşünsenize ışınlanabiliyorsunuz. Başka bir şey yok. Buraya geldiğimizde burada ne var? Echo Flower var bir tane ama ben gizli bir yer biliyorum bakın. Şöyle gizli bir yer. Ee, bakın burada gizli yer var. Ee, take it. Aa, çok yerim var diyor. Bir dakika. Item'dan bir şey atmak zorundayım. Item'dan bir şey atmak zorundayım. Bir dakika. Cinnamon Bun. Info. yirmi iki H P. Spider Cider. yirmi dört H P. Hayır. Snowman Pieces atabilirim. Snowman Pieces atabilirim. Atmayacağım. Bir dakika, bir dakika. Butterscotch Pie'ı info diyelim. Butterscotch Pie'ı atmam. Spider Cider'ı Cider'ı atacağım ya. Spider Cider'ı drop diyelim. Tütüyü take it.
Tütüyü al. Tütü info. on defans veriyor. Tütüyü tak. Use. Equip all tütü. Şimdi bana bandaj verdi. Bandaj verdi. Info. on heals, bu bandage, kötü bandajı dropla. Da dropladığım şu şeyi geri alabiliyor mu ben ya? Neydi onun adı? Hmm. Şeyi, Siyaman mıydı? Neydi onu? İyi de ben geri dönüp satın alabilirim ki. Kaç gold'um var? yüz iki gold'um var benim. Aynen, ben geri dönüp satın alabilirim ama bir tane yerimin her zaman boş kalması iyi. Çünkü böyle şeyler yapmam gerekebiliyor. Bir şeyler alıp bırakmam falan. O yüzden bu dursun. Ee, şimdi Undyne Undyne'la konu-, Undyne'la konuşuyorlar. Buralar çok boş yerler. Şimdi tamam, şimdi hareket edebilir miyim oyun? E, bu videodan bu kadar olsun o zaman. Görüşmek üzere. Bay bay.